Arkadaşlar merhaba, Reader at Work iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte kırk dokuz numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Towards a Working Renaissance, Towards a doğru, bir çalışma rönesansına doğru, bir çalışma rönesansına doğru. In historical times, tarihi, tarihsel zamanlarda, yani eski zamanlarda ya da tarih içerisindeki süreçlerde many societies, birçok topluluklar operated a two-tier, tier kademe demek, iki kademeli, parantez içerisinde de veriyor. Biz ilk önce şu kısmı tamamlayalım. In historical times many societies operated a two-tier system. E, tarih boyunca birçok topluluklar e, yürüttüler, yürüttüler, gerçekleştirdiler. İki kademeli bir sistem. Şimdi tier'ın ne olduğu da parantez içerisinde açıklanıyor. A tier is a level in a system or organization. Tier, bir tier, bir sistem ya da organizasyondaki seviye demektir diyor. Birçok topluluklar iki kademeli bir sistem yürüttüler. May, ya da uyguladılar. Made up of, made, make up of oluşmak demek. Burası edilgen kullanılmış. Made up of people, insanlardan oluşan. Who controlled, şimdi insanları tanımlıyoruz. Who controlled and, yani kontrol eden insanlardan, and ve those who worked ve çalışanlardan, those who worked and were controlled, çalışan ve kontrol edilenlerden. Tabii biraz karmaşık oldu burası. Yeniden bir toparlayalım. Tarih e, sürecinde birçok topluluklar iki kademeli bir sistem işlettiler. Ee, nasıl bir sistem peki bu? Made up of people who controlled and those who worked and were controlled. Şu insanlardan oluşan, birinci tür insanlar kontrol eden insanlar ve diyor, ikinci tür insanlar da çalışan ve kontrol edilen insanlar. Work was not an activity to be enjoyed. Çalışma hoşa gidecek ya da eğlenilecek bir aktivite değildi. However, buna karşın another group of people, bir başka grup insanlar diyor topluluk, emerged, ortaya çıktı, alongside this system, bu sistemin yanı sıra. They were the merchants and artisans. Bunlar tüccarlar ve zanaatkarlardı. Artisan zanaatkar demek. Merchants worked for profit. Tüccarlar kar için çalıştılar. And artisans ve zanaatkarlar, parantez içerisinde onun ne olduğunu açıklıyor. People skilled in arts and crafts. İşte sanatlar ve el sanatlarında becerikli olan insanlar diyor artizanlar, zanaatkarlar.
Merchants worked for profit, tüccarlar kar için kar için çalıştı. And artisans ve zanaatkarlar worked for wages, ücret için çalıştılar. Wage, ücret demek. Ücretleri için çalıştılar. These were the people who first gave, bunlar e, insanlardı. Who first gave us the idea, bize ilk fikrini veren, peki ne fikrini veren? Of work as paid employment, ücretli istihdam olarak çalışma fikrini veren. Today, günümüzde people need to work in the same way, insanların aynı tarzda çalışması gerekir. They need to eat and drink. Şöyle aynı tarzda şöyle alacağız. Ee, nasıl işte yemeye ve içmeye ihtiyaçları varsa, the same way o anlamda, insanların çalışmaya da ihtiyaçları var. This is what we call the work ethic. Bu çalışma etiği dediğimiz şey ya da bu bizim çalışma etiği diye adlandırdığımız şey. Parantez içerisinde de etiği tanımlıyor. An ethic is an idea or moral belief. Etik bir fikir ya da ahlaki bir inanıştır. That influences the behavior. Davranışı etkileyen. Attitudes and philosophy of life of a group of people. Bir grup insanın tavırları, attitudes ve hayat felsefesidir. Philosophy of life. People work for the money they need in order to live well. İnsanlar, in order to için demek, iyi yaşamak için ihtiyaç duydukları para için çalışırlar. But there is another reason beyond this. Ama bunun ardında bir başka sebep vardır. Basic motivation, temel bir motivasyon, which makes people want to do work. İnsanlara, insanlara çalışma isteği veren, makes people want to work. Work gives people a feeling of being useful. İş insanlara, insanlara bir faydalı olma hissi verir. A feeling of being useful. Faydalı olma hissi. In pre-industrial society, endüstri öncesi toplumda the work ethic did not exist. Çalışma etiği yoktu. İş etiği yoktu yani. Work and leisure went together. Ç iş, çalışma ve eğlence birlikte yürüyordu. Went together and only part of Sunday was taken as time off ve sadece sadece pazar gününün bir kısmı alınıyordu. As time off, izin olarak alınıyordu. Yani Nedir? E, izin e, zamanı olarak al, alınıyordu. In this society, bu toplulukta singing, şarkı söylemek, talking, yürümek, e, konuşmak pardon, drinking, içmek and gossiping ve çene çalmak went together with work, işle birlikte yürüyordu. With the emergence of the work ethic, çalışma etiğinin, iş etiğinin ortaya çıkışıyla, emergence ortaya çıkma demek, leisure and holidays, e, eğlence ve tatiller were separated, ayrıldılar from work, işten ayrıldılar. Thus ve bu şekilde changing the former ordinary social system of interaction, değiştirerek, neyi değiştirerek? Önceki former, önceki sıradan sıradan etkileşim, sosyal etkileşim sistemini değiştirerek. During the Industrial Revolution, endüstri devrimi esnasında for most people, birçok insan için work was so unpleasant that, iş öylesine nahoştu ki, memnun edici değildi ki yani unpleasant. Leisure was considered as a kind of freedom. Eğlence bir tür, a kind of freedom, bir tür özgürlük olarak görülüyordu. Was considered. Burası pasif. Kabul ediliyordu yani. Yet yine de in spite of the fact that, the fact that şu gerçeğe rağmen, şimdi o gerçeğin ne olduğunu arkadan gelen cümlecik söyleyecek. Life was hard and work was tiring. Yani hayatın zor olduğu ve işin de yorucu olduğu gerçeğine rağmen people, insanlar slowly changed, ya insanlar yavaş yavaş değiştiler. Yani fikirlerini değiştirdiler. From having to work, çalışmak zorunda olmaktan to wanting to work, çalışmak isteme yönünde değişti insanlar. Today günümüzde the work ethic, iş etiği is so strong that, öylesine güçlü ki people feel it is their right to work. İnsanlar onun onun e, evet e, çalışma hakları olduğunu, their right to work, çalışma hakları olduğunu hissediyorlar. İş etiğinin çalışma hakları olduğunu hissediyorlar. The questions we should perhaps be asking ourselves are. Sorular belki de bizim kendimize sormamız gereken, yani bizim belki de kendimize sormamız gereken sorular, firstly, öncelikle, whether we really like our jobs, bu whether olup olmadığını, biz gerçekten işlerimizi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Birinci olarak bu. And secondly ve ikinci olarak, even if we like them, Biz onları seviyorsak bile, even if sa bile demek. Whether they are really necessary, gene olup olmadığını, onlar gerçekten, gerçekten zorunlu ya da gerekli mi değil mi? Necessary. Many kinds of work, birçok iş türü are disappearing, yok oluyor. As natural resources are used up. Burası geniş zaman pasif. Doğal kaynaklar tüketildikçe, use up tüketip bitirmek demek ama edilgen burası. Ee, birçok iş türü kayboluyor. And new technologies appear, ve yeni teknolojiler ortaya çıkıyor. Appear ortaya çıkmak. For example, örneğin computers are already replacing people. Örneğin bilgisayarlar çoktan insanların yerini alıyor. Replace yerini almak. In order to do boring, repetitive jobs and to improve efficiency. In order to için, ne için insanların yerini alıyor? Sıkıcı ve tekrar eden işleri yapmak ve to improve efficiency, etkinliği arttırmak için. Uh, to a large extent, büyük çapta, the price of labor, labor iş gücü demek, iş gücünün fiyatı as compared with the cost of the new equipment, as compared karşılaştırıldığında, as compared with the cost of new equipment, yeni ekipmanın maliyetiyle karşılaştırıldığında determines which jobs will be replaced, hangi işlerin hangi işlerin bilgisayarlarla e, yer değiştireceğini belirler diyor. Yani hangisi daha ucuza mal oluyorsa o devam eder. Bilgisayar mı daha ucuza mal olacak yoksa iş gücü mü? İnsanın iş gücü mü? However, buna karşın the new technologies will create new jobs. Yeni teknolojiler yeni meslekler yaratacak. Both in the computer field, both and kalıbı var burada. Hem onda hem de onda. Both in the computer field, hem bilgisayar sahasında, and in the leisure industry, hem de eğlence endüstrisinde. It has been predict, predicted that, öngörüldü ki, new technology could result in a period of growth and, growth and prosperity. Yeni teknoloji, e, result in sonuçlanmak demek. E, a period of growth and prosperity, bir e, büyüme, büyüme ve işte varlık, refah e, periyoduyla sonuçlanabilir. This, bu yine de, however, does not mean anlamına gelmez ki the ever-growing number of unemployed, unemployed people will drop.
İşte ever growing sürekli büyüyen demek. İşsiz, e, sürekli büyüyen işsiz insanların sayısının düşeceği anlamına gelmez. What it means that, anlamına geldiği şey şudur ki ya da şu anlama gelir ki finance and resources, finans ve kaynaklar will become available, erişilebilir olacak ya da mümkün olacak to improve social services, sosyal hizmetleri geliştirmek için, education, eğitimi geliştirmek için and the health service ve sağlık hizmetleri geliştirmek için. The quality of life can be improved. Quality of life, hayatın kalitesi, burası can pasif, iyileştirilebilir with better facilities, daha iyi imkanlarla, facility imkan demek, and a significant increase ve kayda değer bir artış in the workforce, iş gücünde, behind the services, hizmetlerin arkasında. Şöyle bunu da birinciye ekleyeceğiz. Hayatın kalitesi daha iyi imkanlarla ve hizmetlerin arkasındaki e, kayda değer iş gücü artışıyla iyileştirilebilir. It has taken more than a hundred years, yüz yıldan fazla zaman aldı. It has taken zaman aldı. To reduce the working week, çalışma haftasını, çalışma haftasını indirgemek from sixty to fifty-five hours, altmış saatten elli beşe, then sonra forty-eight to forty-four, kırk sekiz saatten kırk dörde, and now ve şimdi de kırk saate. The next step, bir sonraki adım will be a reduction to thirty-five, otuz beşe indirmek olacak. And then ve sonra perhaps belki de to thirty-two hours, otuz iki saate. E, tabii e, dünyada e, bu indirgemeyi, çalışma saatlerindeki azaltmayı yapan e, ülkeler var ve başı çeken de İsveç oldu. The current five-day working week, mevcut beş günlük çalışma haftası, iş haftası, will become a four-day or even a three-day event. dört günlük ya da hatta üç günlük bir etkinliğe, etkinlik haline gelecek become. In order to achieve this shortened working span, achieve başarmak, bu kısaltılmış çalışma süresini e, başarmak için, achieve başarmak, paid holidays will probably be increased, ücretli tatiller muhtemelen arttırılacak. And the age of retirement, retirement emeklilik ve emeklilik yaşı will be lowered, düşürülecek. However, buna karşın attitudes to work must change as well.
E, işe karşı tavırların da değişmesi gerekir. As well, dahi anlamında değişmeli. Community life, topluluk hayatı ought to become more important. Topluluk hayatının e, daha önemli hale gelmesi gerekir. And the leisure industry ve eğlence endüstrisi needs to be expanded. Genişletilmesi gerekir. Genişletilmesi gerekir. To cater for the needs of, cater for karşılamak demek. Both young and old people, hem genç insanların hem de yaşlı insanların ihtiyaçlarını e, karşılamak üzere genişletilmeli. Eğlence endüstrisi. All of whom will have more spare time. Şimdi bu insanları tanımlıyor ki bunların hepsi, yani hem gençlerin hem de yaşlılar, will have more spare time, daha çok boş zamana sahip olacak. In Europe, Avrupa'da only France has taken this problem seriously. Tabi o tarih için söylüyor. E, bu kitabın yazıldığı tarih için. Avrupa'da sadece Fransa bu problemi ciddiye aldı. Take seriously enough. Yeterince ciddiye aldı. To appoint, ne yapmaya yetecek kadar ciddiye aldı? To appoint a government official, bir hükümet e, yetkilisi atayacak kadar, responsible for free time, boş zamandan sorumlu olan. Making changes, making changes in the education system, eğitim sisteminde değişiklikler yapmak could solve a lot of problems, birçok problemi çözebilir. In fact, aslında creativity and sensibility, yaratıcılık ve duyarlılık could start a totally new period, tamamen yeni bir periyodu başlatabilir. Perhaps a new working renaissance, belki de yeni bir çalışma rönesansını. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.